Merhabalar, e, ismim Ömer Yiğit. Kütahya TETA Mühendislik firma sahibiyim. E, yaklaşık on beş yıldır sektörün içindeyim. Firmam beş yıldır açık. E, beş yıldır ısıtma, soğutma, e, iklimlendirme, mekanik alanında e, aktivite gösteriyoruz, çalışıyoruz. Yapıloji benim için e, güvenilirlik demek. Biz daha önce yaptığımız ticaretlerde e, aldığımız fiyatlar farklı, faturalar farklı. Bu tarzda çok fazla e, sıkıntılar yaşadık. Fiyat geçişlerinde hiç korunmadık. Ama biz bunu e, Yapılojide e, tabii ki gerek pazarlamacı arkadaşlar, gerek yönetici arkadaşlar vasıtasıyla çok ciddi e, faydasını gördük ve bunu bize Yapıloji hissettirdi. O yüzden dolayı Yapıloji. Yapıloji ile e, firmayı açtığımda e, aslında tanıştım beş yıl önce ama aktif olarak üç yıldır çalışıyoruz. E, çok memnunum e, Yapıloji ile çalışmaktan. Yapıloji beni e, E C A Tali Bayiliğinde iki bin yirmi bir yılı e, Bursa Bölge Birincisi yaptı diyebilirim. E, bunun e, tabii ki farklı farklı e, sebepleri var. Hani içeriğine çok da girmek gerektiğini düşünmüyorum ama e, e, yapılojilerin, yapılojinin katkılarıyla ciromuz da arttı, gücümüz de arttı, diyaloglarımız da arttı, yaptığımız işlerin boyutları da arttı. Yapıloji bizi bu anlamda e, sektörel olarak abilik yaptı diyebiliriz yani. Yapılojinin e, fiyat politikası, ben ikili diyalogların çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, biz fiyat geçişlerinde e, ister istemez e, bir şeyleri daha önceden öğrenebiliyoruz. Pazarlamacı arkadaşlar vasıtasıyla, gerek yapıloji nokta com vasıtasıyla, yani sürekli bizim e, application olarak e, bilgisayarımızda sürekli açık zaten yapıloji nokta com. O yüzden dolayı güncel olarak bütün her şeyi e, takip etme şansımız oluyor. Ve dediğim gibi diyaloglarda e, sağlıklı olunca e, biz fiyat hareketlerinden e, sürekli haberdar olduk. Bu geçiş süreçlerinde neredeyse Yapıloji bana hiç sıkıntı yaşatmadı diyebilirim yani. Yapıloji ile, Yapıloji ile dönemsel olarak sevkiyat problemleri yaşıyoruz. Hani e, tabii ki yüzde doksan dokuz anlamında gününde e, sevkiyat var ama e, tabii biz firmalı olarak birazcık daha müşterilerimiz de öyle olduğu için birazcık daha nazlıyız bu konuda. Biz istiyoruz ki e, her zaman e, daha erken gelsin, daha önce olsun. Ama hani tabii ki böyle bir şey mümkün değil ama ben e, pazarlamacı arkadaşların da e, gerek e, kendi arabalarıyla getirdikleri ürünler ve e, A, ilave sevkiyatlar anlamında da çok fazla destek olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında bir problemimiz yok. Biz iyi geçiniyoruz yani hani Yapıloji'yle. Yapıloji'den e, biz beklentilerimizi e, ikili diyaloglar halinde e, çok iyi çözüyoruz. Gerek e, Bursa bölgede e, Süleyman Bey'le, gerek e, benim bölgemde Barbaros Bey'le. Biz e, problemlerimiz olduğunda e, ya da e, çözüme kavuşturamadığımız e, sıkıntılarımız olduğunda oturup konuşuyoruz ve biz bunu genelde çok e, hızlı şekilde çözüyoruz. O yüzden dolayı benim bir beklentim yok, bir sıkıntım da yok. E, yani çözebildiğim sıkıntılarım oldu bugüne kadar. E, bir problem yok genel anlamda. Ben düşünüyorum diğer firmalar da ben gibi düşünüyordur. Yapıloji'yi tabii ki e, sektörümüzde yeni açan arkadaşlara, e, partner çalıştığımız e, arkadaşlara, eskiden sektörden tanıdığım e, abilerimize tabii ki sürekli tavsiye ediyoruz. Çalışma için e, ürün gruplarından bahsediyoruz. Çünkü biz aktif olarak Yapıloji nokta com takipçisi olduğumuz için hani genel anlamda söylüyoruz yani. Ben aslında bu cevabı verdim. Yapıloji nokta com e, dediğim gibi benim hayatımın içinde. Gece on ikide aklıma takılan bir fiyat olduğunda telefondan açıp bakıyorum. E, bütün personellerimiz de zaten bilgisayarımızda sürekli açık. E, ekip olarak takip edebildiğimiz çok kullanışlı, e, kaliteli bir platform olduğunu düşünüyorum. Ben inşaat sektörünün geleceğini, e, devlet politikalarının inşaat sektörünün yavaşlatılması, yani yavaşlatıldığını düşündüğüm için e, sektörün geleceğiyle alakalı e, kötü günler geçti, daha kötü günler bizi bekliyor diyorum. <laughs> İnşallah, inşallah, inşallah daha iyi olur. Ee, ama söylediğim gibi biz sonuçta inşaat sektörüne hizmet veren gruplarız. Hepimiz birlikte. O yüzden dolayı inşallah çok güzel günler olur. Yani inşallah e, biz inşaatlar anlamında, piyasa anlamında, ben küçük bir ilde yaşıyorum, Kütahya'da yaşıyorum. Kütahya'nın e, genel anlamda yüzde sekseni seksen beşi inşaat grubuyla e, para kazandığını, evine ekmek götürdüğünü düşünenlerdenim. O yüzden dolayı bizim sektörlerimizin e, ayakta kalması gerekiyor. E, eğer ayakta kalırsa tabii ki biz de bu hizmeti vermeye devam ederiz. Ama birazcık e, son dönemde birazcık e, işlerimizin yavaşlama eğiliminde olduğunu görüyorum tabii ki. Eklemek istediğim aslında e, hiçbir şey yok. E, sadece ben şunu söyleyebilirim. E, ben ticaretlerinde, e, arkadaşlıklarında, e, diyaloglar e, çerçevesinde geçtiğine inanan biriyim. İnşallah e, Yapıloji ve e, diğer firmalar için de temennide bulunayım. İnşallah iyi diyaloglarda oluruz firmalarla ya da işte inşaat sektörüyle. İnşallah diyaloglarımız devam eder bu şekilde diyebilirim.